Merhaba arkadaşlar. Hindilerimizin bugün 5. günü. Maşallah her geçen gün biraz daha hızlı büyüyorlar ve öncekine göre daha canlı ve hareketliler. Hep beraber büyüdüğünü gözlemliyoruz. Kanat tüylerine falan bakarsanız mesela, bakın önce bu kadar kaçmıyorlardı elimi uzattığım zaman. Kanat tüylerine bakarsak şöyle görüyorsunuz. Hemen de sesleri çıkmaya başlamış ele alınca. Çok şükür arkadaşlar bir kayıp vermedik daha. Şurada kayıp verdiğimiz bölüme bakalım. Dün bir tane yavrumuz ölmüştü burada. Bugün bakıyoruz yine herhangi bir sağlık sorunu yok. Ve size bir sürprizim daha var. Şöyle size makinenin içerisindeki yeni çıkan civcivlerimizi göstereceğim. Şöyle flash'ı kapatsam nasıl olur acaba? Aynen. Flash'ı kapatınca biraz daha güzel gözüküyor. Bakın bunlar da hindi civcivlerimiz. Bunlar makineden yeni çıkıyor. Bak bir tanesi ters dönmüş orada köşede. Bugün 27. gün arkadaşlar. Tahmin ediyorum içerisinde yine çıkmayanlar da var. Bir iki tane daha çıkacak olan var. Hindilerimiz bunlar. İnşallah bunları da herhangi bir zayiat vermeden büyütebiliriz. Makinamız her zaman olduğu gibi 37.4 derecede sıcaklık, 65-68 arası nemde çalışıyor. Şöyle ışığını kapatalım. Evet, şöyle flaşımızı açalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.